Pazardan getirdiklerimizi yere koyduk. Fırıldak da bas bas bağırıyor kapının önünde. Açın bana kapı. Açtık. Heh, bir kontrol etsin bakalım teftiş memurumuz. Aha. Heh. Kokla annem, kokla. Aha. Onları pişireceğim, sana yedireceğim. Tabii. Tabii o pırasa pırasa onu sana yedireceğim. Heh. Allah'ım ne kokladı ne kokladı. Heh. Heh. Bir bırakmadı kahvaltı edelim. Pırasa çok ilgisini çekti. İstersen keseyim çiğ ye. He? Fırıldak, istersen keseyim sana çiğ ye. Pırasa dikkatini çekti. Gidiyor geliyor pırasayla ilgileniyor. He? Anneanneye çekmiş. Anneanne de çok seviyor şeyi, pırasayı. Çiğ çiğ yer. Heh. Allah ısırdı bile. Heh. Evet. Evet anneciğim. Heh. Oh. Oh. Nasıl annem, güzel şeyler almış mıyım? Ha? Fırıldak. Güzel şeyler almış mıyım anneciğim? Ha? Ha? Almış mıyım annem güzel şeyler? O, oradan çekildi şimdi. Oradan kokladığı kadar kokladı onu. Heh, o ne? Onda, ona da bakalım bir. Evet. Doğa hayranı çocuk. Yeşillikleri seviyor. Kokla annem, kokla. Kokla. Heh. Madem şey yaptı, merak etti. İyice şey yapsın, baksın. Evet anneciğim. Ne yapalım işte. Bir şeyleri aldık geldik. Sofraya koyacağız Allah'ın izniyle. Allah güç kuvvet versin hepimize. Ondan sonra onu getirmek var, bir de sofraya koymak var. Tabii. Evet anneciğim. Heh. Nasıl gidiyor teftiş? He? Teftiş nasıl gidiyor oğlum? Heh.
Hı. Hı. Yumurta da ilgisini çekti. Hı hı. Tavuk da senin ilgini çeker ama. Tavuk getiremedik, kusura bakma. Heh, oraya da baktı. Heh. İyi bir şey yaptı yani, kontrol etti şeyi, mutfağı. Heh. Geç bakalım, geç. Biraz pırasaya yine bakacakmış gibi duruyor. Evet. Evet. Pırasa, ben ilk defa yani duydum şimdi kedilerin pırasaya ilgili olduğunu. Gördüm daha doğrusu. Şu anda görüyorum. Heh. Heh. Isırdı. Isırdı. Bakın. Artık bir şey demedim o kadar ısırmaya da. Bir şey demiyorum bakalım. <laughs> Ağzını, ağzını yakar annem o senin. Hı? Hı? O kadar ısırmaya bir şey demedik bakalım. Hı. Hı. Fırıldak. Fırıldak. Artık çıksan. Artık çıksan anneciğim. Ha? Aa, pırasa yiyor. İyi mi pırasa yiyor? Vallahi o kadarına bir şey demiyorum artık. Ertan bir şey olmaz değil mi? Ha? Pırasa. Yani bir şey olmaz hani değerleri için diyorum.
Hayır, fazla yemesin.
Yok yemez o kadar, ne yiyecek?
Değişik geldi ona.
Aa, Ertan yedi resmen biliyor musun? Aa, inanmıyorum sana Fırıldak. Sana inanmıyorum sana. Yani tuttun bu kadar şeyden pırasa mı yiyorsun annem? Anneanneye mi benzedin sen? Ha? Anneanneye mi benzedin sen? Ha? Çok şaşırdım. Pırasa yiyen kedi gördünüz mü? Ben ilk defa ilk. O, onun ilgisini çekti. Evet. Şimdi kahvaltıdan sonra onları yerleştireceğim ben. İlk önce kahvaltımızı yapalım dedik. Ama bu durmadı dışarıda. Bağıra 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 açtım kapıyı en sonunda. Strese girmesin diye. Vallahi. Heh. Heh.
Evet. Belki insanlar derler kedi yedi ondan sonra siz mi yiyeceksiniz? Onları şey yapacağım, çıkaracağım o sapları oradan. Sirkeli suya koyuyoruz. O, o, o bahçede o şey yaparken, onlar bahçede dururken kedi köpek şey yapmıyor mu? Gezmiyor mu yanında?
Kirpi yiyor, kirpi, köstebek.
Kirpi yiyor, köstebekler yiyor. Ondan sonra su yıkıyorsun, ediyorsun, sofrana getiriyorsun sirkeli suya koyup. Ne olacak? İşeyenler bile var <laughs> üzerine kedi köpek vardır yani. Niye koyuyoruz sirkeli suya, güzel yıkıyoruz? O yüzden zaten. Doğada bunlar. Yani fırıldak yemiş çok mu? Değil mi Ertan?
Evet.
<laughs> Annem ya. Şaşırttın beni. Şaşırttın beni vallahi. Heh. Ha, bak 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 bak. Heh. Oğlum yakmadı mı ağzını? Yakmadı mı ağzını? Ha? <laughs> Evet. Papyonlu papyonlu pırasa yedi. Tam Karadeniz uşağısını. Ha, Karadenizler sever böyle şey çiğ e, pırasayı. Anneannem çok seviyor dediğim gibi. <laughs> Evet, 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 evet. Onları yerleştireceğim anneciğim. Bana şey yapma, tamam mı? Hı hı. Azıcık bir bardak daha çay içeyim. Ev hali işte yani, ev hali görüyorsunuz. Pazardan getirdik, koyduk buraya. Kahvaltımızı yaptık. Şimdi bunları yerleştireceğim. Ondan sonra işe koyulacağız Allah'ın izniyle. Hadi bakalım. Bugünlük de bu kadar. Bana bir bak bakalım papyonlu delikanlı. Bak bakayım bana. Makbule'yi çekemedik bugün. Seni çektik, ne yapalım. Sonra Duba hala teftişte. Hala teftişte. Fırıldak hala kurcalıyor. Hadi bakalım. Oğlum şimdi oturacak. Teftişini yaptı, oturacak benim oğlum şimdi. Otur anneciğim. Bakın. Evet, yoruldu, teftişi yapa yapa yoruldu. Allah'ım ya Rabbim, kontrol etti. Her şeyi kontrol etti. Onayından geçti. Özellikle pırasa. Özellikle pırasa onayımızdan geçti değil mi Fırıldak? He? Ha? Hadi bakalım. <laughs> Oh. Aferin benim oğluma. Oturduk. Papyon niye dönmüş? O papyon niye dönmüş bakayım? Böyle duysun. Evet. Evet. Yeni yılın papyonu hala e, şey boynumuzda duruyor efendim.